Herkese merhaba. Bugün sizlerle çilek marmelatı yapacağız. Bunun için yaklaşık bir kilo çilek kullandım. Çileklerimi yıkayıp ortadan ikiye kestim. Ve bu şekilde bir kase dolusu çilek elde ettim. Yarım kasede yine aynı kaseyle yarım kasede toz şeker kullanacağım. Bir gün önceden pişirme kabımın içerisine çileklerimi koyuyorum. Üzerine şekerimi ilave ediyorum ve bunu bir gece bekletiyorum. Bu şekilde e, çileklerim sulanacak ve kendi suyunda pişip marmelatım olacak. Daha az şeker bile koyabilirsiniz. Çünkü marmelatta şekerin az olması hiçbir sorun, e, soruna sebep olmuyor. Ertesi gün tenceremin altını yakıyorum. Bakın bu şekilde sulanmış halde. Üzerine su vesaire eklememize hiç gerek yok. Bu şekilde kaynatıyorum. Kaynamaya başladığında önemli olan noktalardan bir tanesi bir kaşık yardımıyla üzerindeki bu köpükleri alıyoruz. Bu bizim marmelatımızın renginin pürüzsüz ve berrak olmasını sağlayacaktır. Piştikçe zaten köpüklenecek. Üzerinde bu şekilde e, köpükler oluşacak. Siz kaşık yardımıyla alın. Daha sonra oluşacak olan köpükleri de tereyağı ekleyerek engellemiş olacağız. on beş dakika kaynatıyoruz. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağını çok fazla eklemeyin çünkü tereyağı tadı gelmemesi lazım. Çok hoş olmuyor tat olarak. Daha sonrasında karıştırıyoruz. Bir süre daha kaynatıyoruz on dakika. Şimdi ben size kıvamı da göstereceğim. Marmelatta kıvam nasıl elde edilir? Ama bundan öncesinde karıştıralım ve blenderdan geçireceğiz. Böylece marmelatımız oluşmuş olacak. Toplamda yarım saat kaynatıyorum. Ardından blenderla çekiyorum bu şekilde. Çünkü marmelat yapıyoruz. Marmelatın daha bereketli olduğunu düşünüyorum. Çünkü çilek reçelinde genelde taneler yeniyor, suyu kalıyor. Ama bunda hepsi yenmiş oluyor. Ee, kurabiyelerinizde, pastalarınızda bile kullanabilirsiniz. Blender'da çektikçe zaten kıvamının koyulaştığını görüyoruz. Bu esnada içine bir tane de limon tuzu atalım. Limon tuzu şekerlenmesini önleyecektir. Birazdan kıvamının nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Elimize bir tabak alıyoruz. Bu şekilde kaşıkla üzerine damlatıyoruz marmelatımızdan. Biraz bekleteceğiz. Soğusun. Ondan sonra böyle çevirdiğimizde bakın akarken kıvamı bu şekilde olacak. Eğer ki böyle yavaşça akıyorsa bilin ki marmelatımız olmuştur. Ama eğer ki hızlı bir şekilde akıyorsa daha sıvıdır. Biraz daha kaynatın. Bir daha gösteriyorum bakın.
Biraz daha kaynattıktan sonra e, gördüğünüz gibi daha yavaş bir şekilde aktığını görüyoruz. Artık marmelatımız olmuştur. Kıvamı kaşıkla da bu şekilde. Zaten soğuduktan sonra da daha çok katılaşacaktır. Marmelatlarımı sıcakken bu şekilde kavanozların içerisine koyuyorum. Kapağını sıkıca kapatıyorum. Küçük kavanozlar tercih ediyorum. Çünkü bir çıkardığım zaman bir hafta e, yenilecek kadar olsun istiyorum.